Arkadaşlar merhaba. Bugün öğretmenlik tercihleri nasıl yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Tanımayanlar için benim ismim Onur Teke. Okul öncesi alan öğretmeniyim. Şimdi bir öğrencimin tercihini yaparak size anlatacağım. Umarım faydalı olur. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Ekran paylaşımımı yapıyorum. Kendisi de şu an telefonda. Arıyorum kendisini. Böyle hem canlı yayın gibi hem ders gibi bir video olsun. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Şu an öğrencim telefonda. <clears throat> Alo Müslüm merhaba. Videoyu başlattım. Şu an tercihlerine devam edebiliriz. Ben bir yandan videoyu kaydedeceğim. Bir yandan da tercihini yapacağız. Arkadaşlar hepinize duyuru olsun diye Müslüm kaçtı sıralaman? Müslüm'ün mülakat puanı 80 ve sıralaması 852. Buna göre bir tercih yapacağız. En doğru tercih yapmaya çalışacağız. Müslüm Antepli olduğu için ilk önce Antep'i yazmak istiyoruz. Siz de önceliklerinizi buna göre yapabilirsiniz. Öncelikle arkadaşlar tercih nasıl yapılır? E-Devlet sitesine gireceksiniz. Tabii Müslüm'ün bilgileri görünmesin diye ben girip ondan sonra videoyu açtım. E-Devlet sitesine gireceksiniz. Öğretmenlik atama tercihleri yazacaksınız. İlk çıkan sayfaya tıkladığınız zaman sizi şöyle bir sayfaya yönlendirecek. Karşımda gördüğünüz gibi. Buradan kurum ekleme yazıyor bakın. İl ve ilçe soruyor. Tabii bunun için şu öğretmenlik kılavuzunu bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hangi şehirden hangi okullar açık? Bakın Gaziantep diyor, Araban, Islahiye, Karkamış diye ilçeleri saymış. Aşağı iniyorum. Kilis, İstanbul diye devam ediyor. Buradan istediğiniz şehirleri, istediğiniz okulları bulabilirsiniz. Şimdi öncelikle Müslüm, telefondasın hala. Tamamdır. Dur seni bir hoparlör alayım. Birinci tercihimiz Müslüm'ün evine en yakın okul olan hangisiymiş?
Can Alevli.
Şahin Bey Can Alevli Ortaokulu yazdık. Arkadaşlar 40 tane tercih hakkınız var. Bunun ilk 10 tanesini uçuk tercihler yapabilirsiniz. Şahsen ben Müslüm'ün sıralamasına Gaziantep Şahin Bey'in geleceğini düşünmüyorum. Çünkü zorunlu hizmetin en güzel, en büyük şehir merkezinde, güzel bir yemek kültüründe istenen bir şehir olduğu için Antep, sadece derece yapanlar, Antep, Hatay gibi yerler, tabii Hatay'ı açmadılar ama yüksek derecelerle merkezlere atanılıyor. Ama yine de Müslüm'ün şansını deneyeceğiz. Müslüm şimdi Gaziantep Şahin Bey'den Can Alevli dışında başka bir istediğin okul var mı? Okullara baktın mı? Liste senin de önünde şu an.
Gazişehir İlkokulu hocam.
Arkadaşlar şu listeden bakıyorsunuz. Mesela Gaziantep Şahin Bey'den. Ha bu arada şunlardan bahsedeyim. Bakın hizmet alanı diyor. 1/4, 2/4, 3/4, 3/6 gibi.
Onların anlamı uzun. Sadece şunu bilmeniz gerekiyor. Şu ikinci bölüm. Mesela 1/5 demiş Kazıklı İlkokulu için. Şu ikinci bölümü 4, 5 veya 6 olanlar zorunlu hizmet okulları. Bu yüzden biz Müslüm'ün tercihlerini sadece zorunlu hizmet okullarından yapacağız. Haberiniz olsun. Siz de okullarınızı seçerken bunlara göre dikkat edebilirsiniz. Müslüm, gürültülü bir ortamda değilsin değil mi?
Yok hocam değilim.
Ya, gürültü geliyor da. Şahin Bey'den istediğin diğer okul hangisiydi?
Gazi Şehir İlkokulu hocam.
Gazi Şehir İlkokulu. Bulmaya çalışıyorum. Sessiz bir ortama geçer misin? Gürültü geliyor.
Tamam hocam.
Gazi Şehir İlkokulu açık değil Müslüm.
Açıktı hocam ya.
Şahin Bey'de mi bu okul? Şehit Kamil'de mi?
Şehit Kamil'de. Şehit Kamil'de yok.
Ha Şehit, pardon, ben Şahin Bey'e bakıyorum. Gürültüyü önlersen sevinirim.
Hocam tamam, önlemeye çalışacağım.
Evet, Gazi Şehir İlkokulu 1'in 6'sıymış. Tamam, bunu hemen yazalım. Arkadaşlar görüyorsunuz, şurada ilçe, şurada da okul. İkinci bölüm 4, 5 veya 6 olduğu için zorunlu hizmet alanıdır. Öncelikle buraya atanmanızı tavsiye ederim. Çünkü meslek hayatınız boyunca yapmak durumundasınız. Müslüm, hala gürültü geliyor. Lütfen keser misin onu? Ben bu arada hoparlörden aldım telefonu. İkinci okul Şehit Kamil'den hangisi demişti? Gazişehir demişti, evet. Yok Müslüm, şu an hoparlörden aldım zaten seni. Bakayım tekrar. Tamam, şu an daha iyi. Şimdi Şehit Kamil'den Gazişehir'i bulamadım. Ya şimdi kılavuzda var da tercih listesinde bulamadım. Bunun sebebini anlayamadım. Yok yok, yanlış yazılmaz. Burada bulamadım. Kılavuzda olmasına rağmen tercih listesinde bulamadım. Bunun sebebini anlayamadım. Gaziantep. Şehit Kamil, bir saniye ama burada çıkması lazım. Şehit Kamil, Aktoprak, Altındağ. Seninki G ile başlayan bir şeydi. Ha, Gazişehir buldum, tamam. Arkadaşlar seçtikten sonra ekle diyorsunuz. Şimdi birinci tercihimizi yapmıştık. 2'yi de ekledik. 3'ü ekleyeceğiz. Müslüm, 3'ü hangisini yazalım? Şuradan listeden bakıyorsunuz. Gaziantep dışında başka okulları da, başka şehirleri de yazmak istiyorsanız bakıp bulabilirsiniz. Müslüm, üçüncü tercihin hangisi olsun?
Bir iki tane daha yazalım. Yani ölü tercih olsun, sorun değil. Arkadaşlar Müslüm iki tane yeter diyor da ben şöyle öneriyorum. Bizim zamanımızda 21 tercih yapılırdı. İlk 7 tanesini uçuk tercih. Gelmese bile yazalım, bir kaybımız olmaz derdik. İkinci 7 tanesini gerçekçi tercih. Üçüncü 7 tanesini artık her neresi olursa olsun boşa düşmeyelim diye kötü yerler bile olsa yazmayı öneriyorum. Burada da şu an 40'a çıktığı için sorun yok. İlk 10 tanesini uçuk tercih yaparız. Ortada 15-20 tanesini gerçekçi tercih yaparız. Son 10 tanesini de boşa düşmeyelim. Neresi olursa olsun 41 olacağına burası olsun diye yapabiliriz Müslüm. Çekinmene gerek yok. Yani ilk 8-10 tane bir tercih ölsün, sorun olmaz. Bakarsın gelir. Çünkü Marmara'dan, Karadeniz'den veya Ege bölgesinden birisi Antep dendiği zaman kaçıp gidiyor. Biz bu civarda yakın olduğumuz için çok iyi biliyoruz buraları ve yazmak istiyoruz. Ama oradan insanlar yazmak istemeyebilir. Gaziantep'ten devam. Hangi okul olsun Müslüm? Hangi ilçe? Şahinbey'de Kazıklı. Bir saniye buluyorum. Şahinbey'de Kazıklı. Evet, Müslüm'e bunu da yazdık arkadaşlar. Bir dakika, yine Şahinbey'den devam. Ne Kasapoğlu? Fehmi Kasapoğlu dedi. Bakıyorum. Evet, şurada buldum. Tamamdır, bunu da ekledik. İki tane boşluğu varmış bu okulun. Yine Gaziantep. Diğer okulun hangisi Müslüm? Birim birini yazma bence. Bence yazma. Yazacaksan da sonlara yaz birim birini. Ya birim birini niye yazıyorsun? Sen bu zorunlu hizmeti. Arkadaşlar birim biri demek zorunlu hizmet olmayan bir okul demek. Yani ikinci bölümün 4, 5 veya 6 olması lazım demiştim ya. Şu an Müslüm onu soruyor. Şimdi meslek hayatın boyunca bunu bir kere yapmak zorundasın. Bu zorunlu hizmeti. Eskiden kadınlar yapmak zorunda değildi. Kocası yapmışsa kendisi yapmasa da oluyordu. O yüzden kadınlar zorunlu hizmete atanmıyordu. Ama şu an öyle bir şey yok. Sen bunu eninde sonunda yapacaksın. Yaşın gençken, bekarken şimdi yap. Yarın bir gün şimdi evlenirsin. Bir de çoluk çocuğun olur. Antep merkezden 5-6 sene sonra doğuya gitmen gerekir. Bu sefer aile düzenin bozulur. Yani bunu yazacaksan bile sonlara yaz. O yüzden birkaç tane zorunlu hizmet söylesen bana Şahin Bey'den, böyle yapalım.
Şehit Kamil'de mi? Tamam. Atalar, Atalar. Evet, bir tane boşluğu varmış. Yazdık. Arkadaşlar yok, duymuyorlar. İstersen alabilirim hoparlörü. Onlara söyleyeceğin bir şey varsa. Tamam, Gaziantep'ten bir okul daha söyleyelim. Merkezden olsun. Yok, aynı olur, fark etmez. Yani Şahin Bey Ortaokulu yazmadık, yazalım. Gaziantep Şahin Bey Ortaokulu. Hangi ilçede diye sormayın. Şahin Bey ilçesinde. Şehit Kamil'de mi? <laughs> Bak ben de Şahin Bey Ortaokulu'nu Şehit Kamil'de arıyorum. Şahin Bey'de arıyorum. Ne alaka bu ya? Şahin Bey Okulu'nu niye Şehit Kamil'e yapmışlar? Arkadaşlar Şahin Bey Ortaokulu Şehit Kamil'deymiş. Bu da <laughs> genel kültür bilgisi olsun. Aynı şey gibi oldu. Ağrı Dağı'nın %65'i Iğdır'daymış. Mesela bunu da <laughs> biliyor muydun bilmiyorum. Ankaralı Namık Ankaralı değilmiş. Vay. <laughs> Güzel güzel genel kültür bilgileri edindik. Şahin Bey'den veya Şehit Kamil'den başka Müslüm sana gelmesini düşünmediğimiz okullar olsun. Önemli değil. En çok istediğin neyse ilk 10 tercih onları yazalım. O zaman yazalım. Oğuzeli başka bir ilçe mi Antep'te? Öncelikli istiyor musun? İstersen bire falan da yazabiliriz bunu. Tamam. O zaman Oğuzeli bir ilçeydi sanırım. Ha, var burada. Hangi okul olsun? 4 tane okul açık. 4'ünü de yazayım mı? 3 tane açık aynen. Üçünü de yazayım mı? Ama sen bu okulları araştırdın mı? Merkeze yakın mı, uzak mı, ulaşımları nasıl? Tamam. Tamam o zaman. Arkadaşlar bu arada Müslüm Antepli olduğu için hepsini çok iyi biliyor. Siz başka şehirden bir okul yazarsanız okulları arayın veya haritadan bakın. Ulaşımı nasıl, ısınması nasıl? Yani okul hakkında bilgi sahibi olun. Müslüm, Oğuzeli'nden önce hangisini yazalım? Çaybaşı, Çatalsu, Arslanlı. Birim 5'i olan Çaybaşı. Tamam, ekledik. Tamam, ikinciye geçiyoruz. Yine Oğuzeli'nden ondan sonra birin altısı olan hangisini yazalım? Çatalsu'yu yazdık. Bu şekilde öncelik sırasına göre tercihlerinizi oluşturacaksınız. Videoyu da çok uzatmayacağım. İlk 10 tercih yaptıktan sonra bitireceğim. Sonra Müslüm'le biz devam ederiz. Yine Oğuzeli mi? Son olarak Arslanlı kaldı. Evet, bunu da ekleyelim. Bakalım kaç tercih yapmışız.
Şu ana kadar 9 tercih yapmışız. Arkadaşlar. Şimdi Müslüm tercihini bitirmeyeceğiz de göstermek için videoya bir devam edeceğim. Arkadaşlar burayı 40 tane doldurduktan sonra 41. tercihi de açacaksınız. 41 ne demek? Bir önceki videoda anlatmıştım. Hiçbir yere atanamazsam rastgele bir yere atanmak istiyorum diye. Onu da açtıktan sonra şuradan devam ete basıyorsunuz. Bakın burada soruyor zaten. 40'ı tamamladıktan sonra atanmak istiyor musunuz diye buradan evet'e basacaksınız. Daha sonra buradan sizden istedikleri bilgileri doldurup tercihinizi onaylayacaksınız. Ben videoyu burada bitiriyorum çünkü az sonra Müslüm'ün kişisel bilgilerini isteyecek. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.